Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel mi güzel bir model yapacağım arkadaşlar. Yazmam krem, ipim kına rengi, koyu lila, koyu mavi, bir de e, kirli beyazım var arkadaşlar. Dört rengim var. Dört renkle bugün çalışacağım sizlerle. E, modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olsunuz arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi aboneler tamamen ücretsiz. Ee, şimdi hazırsanız hep beraber yapalım. Arkadaşlar bir modelimi yaptım. Ee, zürafamı da yaptım. Hep beraber de bir model daha yapalım arkadaşlar. Şimdi çiçeğimi yapmışım. Yandaki bu boş zürafalardan başlayacağım arkadaşlar. Çiçeğin etrafında birkaç tane boş zürafa yapıyorum. İki tane yapmışım. Hep beraber yapalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yapacağım. Ee, bir tane daha yapalım. altı tane zürafamız oldu. Şimdi yedinci zürafamı da yapayım. Ee, yedinci zürafama geri dönüş yapalım. Böyle. Şimdi bu çiçeği böyle yapayım da. Böyle bir tane pırpır yapalım. Zürafamın içine geri döndüm. Bir tane pırpırımızı yapalım. Bir pırpırı yaptım arkadaşlar böyle. Şimdi yazmamı geri döndürelim. Böyle. Ee, şimdi bir pırpırımızı yaptık. Ee, yazmamı böyle geri döndürdüm. Ee, arka yüze doğru böyle bir kel olan önünde yapacağım arkadaşlar. Arka yüzü doğru kel olan yapalım. Böyle arkaya geldi arkadaşlar. Geri bir daha döndürelim. Bu sefer ipi öne getirelim. Böyle.
Şimdi aynısını ikinci kat yapalım. Böyle aynı yuvaya, aynı yerde bir katta yapalım. Böyle. Şimdi bir daha yazmayı döndürelim. Yine böyle aynı yuvada onun aynısını bir daha yapalım. Geri yazmayı döndüreyim. Arkadaşlar bu sefer ipi öne getirelim. Böyle. Şimdi bir katta yapalım. Böyle. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi ara yollarını yapacağım. Buradan bu zürafamıza geçelim. Bir, iki, üç, dördüncü zürafamızı da yapalım. Böyle. Şimdi geri içine girelim. Bu zürafamızın içine. Yine bir pırpırımızı yapalım. Böyle. Böyle döndürelim. Yazmayı döndüreyim arkadaşlar. Yine aynı yuvaya girelim. Bunun önünde bir tane keloğlan yapalım. Böyle dışa doğru yazmayı döndürdüm ya. Ama e, döndürsem önüme doğru gelecek. Böyle. Şimdi geri döndürelim. E, bu sefer bu taraf düz tarafı arkadaşlar. Yine ipi bu tarafı öne getirelim. Böyle bir katta yapalım. Şimdi geri yazmayı döndüreyim. Şimdi geri aynı yere batıralım. Böyle. Geri döndürelim arkadaşlar. Şimdi geri öne doğru getirelim ipi.
Böyle oldu. Harika durdu arkadaşlar. Şimdi kamera arkasında da bir tane daha yapalım. Da çiçeği yapacağım arkadaşlar. Videom uzanmasın. Bunun aynısını da yapayım. Ee, geri döneyim. Arkadaşlar e, ara yollarımı yaptım. Şimdi çiçeğimin yerine beş tane zürafamı yaptım. E, çiçeğin yerine e, böyle e, büyükçe bir zürafa yaptım. İçine girelim arkadaşlar. Zürafamızın içine girdim. Şimdi burada bir pırpır yapalım. E, pırpırın tepesine bir düğüm atalım. Yine aşağı yuvaya girelim. Böyle. Şimdi bir tane daha zürafa yapalım. Tepeye bir düğüm atalım. Pırpırın tepesine. Yine aşağı yuvaya girelim. Yine bir pırpırımızı yapalım. Pırpırın tepesine bir düğüm atalım arkadaşlar. Ee, yine yuvaya girelim. Sinek kanadı oluşsun. Ee, böyle üç tane sinek kanadı yaptım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi yazmamı böyle döndürelim. Gördüğünüz gibi. İpi de arkaya alalım. Böyle. Arkadaşlar. Şimdi aynı yuvaya girelim. Bu ipim iğnenin üstünde kalsın. Bunu da alttan alalım. Ee, önde bir keloğlan yapalım. Böyle. Şimdi geri yazmayı döndüreyim. Böyle. İp zaten önde. Bunu da birazcık ondan büyük yapalım arkadaşlar. Onun bir üstü. Ee, bir kere dolanayım. Böyle. Böyle yapalım. Böyle oldu arkadaşlar. Harika durdu. Şimdi yandaki zürafaya girelim. Böyle. Şimdi beş tane zürafamızı yapalım. Arkadaşlar bu tarafı da bir iki tane bundan yapayım. Sonra hep beraber çiçeğimizi yapalım.
Arkadaşlar üç tane sinek kanadı bırakmıştım. Ortadakine ipimi bağlayayım. Bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan aldıktan sonra böyle sıkıca çekelim. Ee, şimdi iki tane zürafa yapalım küçük. Bir tane de bunu keseyim. Arkadaşlar bunu arada keseyim ki ipim bu arada görünmesin. El işim temiz dursun. Hem de sağlam dursun. Böyle. Bir zürafa da yapalım. Şimdi baştaki zürafaya geri dönüş yapayım. Böyle. Ee, tam da aynı yuvada bir zürafa daha yapalım. Şimdi yandaki zürafada bir zürafa yapalım. Arkadaşlar bu çiçeğe bir kere dolanın. Ee, bir tane de de aynı yuvada yapalım. İki zürafamız üç oldu arkadaşlar. Böyle üç tane zürafam oldu. Şimdi geri başa alalım. Ee, başta bir zürafa yapayım. Bunların üstüne zürafa yapalım. Bu zürafaların üstüne. üç oldu. Yine köşede aynı yuvada bir zürafa da yapalım. Böyle. Şimdi dört tane zürafam oldu. E, geri başa alayım. E, başta bir zürafamızı yapalım. Böyle. Yandaki zürafaya girelim. Şimdi e, bu zürafaların üstüne zürafa yapalım. üç oldu. Son kalan zürafama da gireyim. Dördüncü zürafama. Aynı yuvada bir zürafa da yapalım. Şimdi beş zürafam oldu. Böyle. Ee, başa gelelim arkadaşlar yine. Başa dönüş yapayım. Böyle.
Şimdi e, yandaki zürafaya girelim. Bir pırpır gibi yapalım burayı. Böyle bu kadar yeterli. Şimdi döndüreyim. Aynı yere batıralım. İki katlı olsun bu. Öyle. İki katlı olsun. Biraz bol olmuş. Azıcık daha çekelim. Şimdi iki katlı oldu. Geri döndürelim yazmamı. Bunların içine zürafa yapalım. İçine girelim. Şimdi buranın ortasına gelene kadar zürafa yapalım. Kaç tane girerse arkadaşlar. iki, üç, dört. dört tane zürafa oldu. Böyle. Şimdi tepede pırpır yapalım. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Üç pırpırlı oldu. Şimdi yanında zürafa yapayım, aşağı inelim. Bu tarafta da böyle kaç tane zürafa e, girerse arkadaşlar. Böyle iki oldu. Üç, dört. Bir daha aynı yuvaya girelim buradan. Böyle oldu. Şimdi burada bir tane atlatayım, ikinciye gireyim. Burada da pırpır gibi bir tane yapalım. Böyle. Şimdi döndüreyim. İpimi iki katlı yapayım. Aynı yuvaya girelim.
Böyle geri döndürelim. Ee, içine zürafa yapalım. Ortaya gelene kadar. Bir, iki, üç, dört tane zürafam oldu. Şimdi pırpır yapalım tam tepede. Pırpırlarımızı da fazla büyük yapmayalım arkadaşlar. Küçük yakışıyor. Böyle. Bir, iki, üç. Arkadaşlar öyle küçük müçük e, demeyin. Çok çıtırıklı bir model. E, güzel ama e, karşıda da basit görünüyor. Basit de değil. Hiç basit değil. Çıtırık yerleri çok. Yine aynı zürafaya da batıralım. Böyle. Bunu biraz da elimizle düzeltelim. Şimdi yandaki zürafaya girelim. Onu da pırpır gibi yapalım. Böyle bu kadar yeterli. Şimdi geri dönüş yapalım oraya, aynı yuvaya ki katlı olsun ipimiz. Bu çok çekildi arkadaşlar. Böyle. Şimdi geri döndürdüm. İçine gireyim. Ee, zürafamızı yapalım. Daha sonra da tepede pırpırlarımızı yapalım. iki, üç, dört, bir de pırpır yapalım. Bir pırpır. Arkadaşlar elimizi böyle üste koyalım. Pırpırlarımız dönmesin. iki, üç. Şimdi bu tarafa da zürafa yapayım. Aşağıya inelim.
Ya en alta yuvaya da girelim. Zürafamıza iki kere dolanayım. Şimdi bu ipimizi de keseyim. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi öbür rengimi de takayım. Bu çiçeğimin yapraklarını da yapayım. Arkadaşlar e, bu züra pırpırı bıraktım sinek kanadının tepesine bu yaprakları yapacağım arkadaşlar. İpimi böyle üstüne indireyim, dolanayım iki kere. Böyle bir pırpır yapalım. Çok fazla da küçük olmasın. Birazcık da normal olsun. Zürafa gibi olmasın arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapalım. Ee, geri başa dönüş yapayım. Şimdi öbür zürafama da gireyim. Tepeye bir zürafa kalmış, ona da girelim. Ee, arkadaşlar bitti. Ee, bunu da koparayım. Bu taraftakinin aynısını da yapalım, geri döneyim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Ee, bence harika durdu arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Ee, çok çıtırık bir model ama güzel. Her renge de uyar. Ben beyaza yaptım arkadaşlar. Ee, siz hangi renge yaparsanız yapabilirsiniz. Ee, fazla da konuşmayacağım. Çünkü videom uzandı. Ee, bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Ee, videomu paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.